Filo ve Sihirli Burun. Çocuklar, Filo'nun maceralarını dinlemeye hazır mısınız? Güneşli bir ormanın kalbinde uzun mu uzun hortumuyla tanınan sevimli bir fil yaşardı. Adı Filo'ydu. Filo, hortumuyla en yüksek dallardaki meyvelere uzanır, serinlemek için kendine su püskürtür ve arkadaşlarıyla eğlenceli oyunlar oynardı. Filo'nun hortumu sadece uzun değil, aynı zamanda biraz sihirliydi. Ama bunu Filo bile henüz bilmiyordu. En sevdiği şey sulu mu sulu karpuzlardı. Bir gün Filo, arkadaşı maymun Mayo ile saklambaç oynuyordu. Mayo saklanmak için en sevdiği muz ağacının arkasına geçti. Filo onu ararken yanlışlıkla koşarak ağaca çarptı. Çatırt! Bütün muzlar yere döküldü. Mayo ağacın arkasından çıktı. "Filo, muzlarım!" diye bağırdı üzgünce. Filo çok utandı. Ne diyeceğini bilemedi. Filo, Mayo'nun üzülmesini istemiyordu. Hemen aklına bir yalan geldi. "Ben yapmadım Mayo. Kocaman yeşil bir kuş hızla uçup ağaca çarptı," dedi. Filo bunu söyler söylemez burnunda garip bir his oldu. Sanki küçülmüştü. Ama sadece birazcık. Filo aynaya bakmadığı için fark etmedi. Mayo da kuşu düşündüğü için dikkat etmedi. Ertesi gün Filo arkadaşı zürafa Züro'nun yanına gitti. Züro en sevdiği lezzetli yaprakları yemek için boynunu uzatmıştı. Filo da o yaprakları merak etti ve Züro görmeden gizlice birkaç tane kopardı ve yedi. Züro arkasını döndüğünde yaprakların azaldığını fark etti. "Filo, yapraklarımı sen mi yedin?" diye sordu nazikçe. Filo yine panikledi. "Yo, ben yemedim Züro. Rüzgar çok sert esti. Hepsini uçurdu," dedi Filo. Hava aslında çok sakindi. Hiç rüzgar esmiyordu. Filo bunu söyler söylemez burnu yine küçüldü. Bu sefer daha belirgindi. Filo burnunun ucunu gördü ve "Ah, burnuma ne oldu?" diye şaşırdı. Filo endişelenmeye başlamıştı. Ormanda gezerken Bilge Baykuş'u gördü. Baykuş her zamanki gibi bir dalda oturmuş etrafı izliyordu. Filo baykuşa her şeyi anlatmaya karar verdi ama yine biraz yalan karıştırdı. "Bilge Baykuş, sanırım hastalandım. Burnum durup dururken küçülüyor," dedi. Filo bu yalanı söyler söylemez burnu bir kez daha küçüldü. Artık iyice kısalmıştı. Neredeyse bir domuzun burnu gibi görünüyordu. Filo çok korktu. Bilge Baykuş gülümsedi. "Sevgili Filo," dedi yumuşak bir sesle. "Burnun hasta olduğu için küçülmüyor. O sihirli bir burun. Yalan söylediğin zaman küçülüyor.
Filo çok şaşırdı. Demek muzları devirdiğini söylediği yalan yüzünden, Züro'nun yapraklarını yediği için söylediği yalan yüzünden ve şimdi de hasta numarası yaptığı için burnu kısalmıştı. Peki nasıl geri uzayacak?" diye sordu Filo endişeyle. Kısa burnuyla en sevdiği karpuzlara ulaşamıyordu bile. Bilge Baykuş, "Çok basit Filo," dedi. Doğruyu söyleyerek. Ne zaman bir yalan söylediysen gidip doğrusunu anlatmalı ve özür dilemelisin. Filo önce Mayo'nun yanına koştu. "Mayo, özür dilerim," dedi. Muzlarını deviren yeşil kuş değildi. Bendim. Saklambaç oynarken yanlışlıkla çarptım. Filo bunu söyler söylemez burnu birazcık uzadı. Filo çok sevindi. "Teşekkür ederim Filo, dürüst olduğun için," dedi Mayo. Sonra Filo hemen Züro'nun yanına gitti. "Züro, senden de özür dilerim," dedi. Yapraklarını uçuran rüzgar değildi. Merak edip gizlice yiyen bendim. Filo bunu söyler söylemez burnu biraz daha uzadı. Neredeyse eski haline dönüyordu. "Önemli değil Filo," dedi Züro nazikçe. Doğruyu söylediğin için teşekkürler. Son olarak Bilge Baykuş'un yanına döndü. "Bilge Baykuş, sana da yalan söyledim. Burnum hasta olduğu için küçülmüyordu. Yalan söylediğim için küçülüyordu. Özür dilerim," dedi. Ve işte o anda Filo'nun burnu vın diye uzayarak eski uzun ve harika haline geri döndü. Filo sevinçle hortumunu havaya kaldırdı. Filo o günden sonra bir ders aldı. Yalan söylemek belki o an işleri kolaylaştırıyor gibi görünse de sonunda hem kendini hem de arkadaşlarını üzüyordu. Ve tabii burnunu kısaltıyordu. Artık Filo her zaman doğruyu söylüyordu. Bazen doğruyu söylemek zor olsa bile dürüst olmanın en iyisi olduğunu biliyordu. Uzun hortumuyla en yüksek dallardaki meyvelere ulaşıyor. Arkadaşlarıyla su savaşları yapıyor ve en sevdiği sulu karpuzları afiyetle yiyordu. Filo'nun burnu bir daha hiç küçülmedi. Çünkü o artık ormanın en dürüst ve en mutlu filiydi. Hoşça kalın çocuklar. İyi uykular.